Gelecek ve beşe beş retake iyi yerleşen bir FNATİC var yine.
Yalnız çok güzel bir ulti var bizde. O mistic, mistic fark edilmiş olması lazım değil. Flash pick Aslan.
Harika.
Mistic'i düşürdü.
Bir tane daha mid var abi.
Aslan'ın ultisine şu an ihtiyaç duyuyoruz. dört ve beş. Avantaj bizde sayılır. Brave hareketlenecek.
Bir tane daha mid var ya.
Birisinin Brave'i görmüş olması lazım. Yoksa başımız belada.
Abi yapma quti.
Kushner gördü ama kill'i çıkartamadı Brave. Şok okları deniyor. Kushner ilk orada bunu fark etti galiba. Brave içeri girdi çıktı. Kushner vakit çalmaya çalışacak Aslan. İçeriye kadar geldi. Evin altındaki bir oyuncunun farkındayız. Aslan kill'i çıkartamadı. Kushner ortayı vurmuş. Ardından birebir takas. Evin altında iki oyuncu
Derke'yi bulalım. Derke'yi bulalım.
Nice.
var.
Çok güzel.
Artık tek bir tane oyuncuları kaldı. O da Boaster. Bizim adımıza artık daha fazla problem olmaması gerekiyor. Flashlarını kullanacak. Yere kadar almaya çalışıyoruz. Herkes kör. Boaster hayatının oyununu burada oynamayacak herhalde.
Oğlum çözsenize amına koyayım.
Tamam. Oyuncuların canı az ama
Oh.
E çöze...
biz kill almayı başardık. Süremiz yine yok.
Ne?
Yani üst üste iki roundu kaybederken ancak herhalde bu kadar yakın kaybedebilirdik. Boaster da yeteri kadar
Şaka mı bu ya?
Lan üç kişi yok muydu orada bizden?
oyalayacak süreyi bulmuş. Bu bizim adımıza artık N T. İyi bir denemeydi. Ama kazanamıyoruz ve yani bir tanesi sıfır sıfır on sekiz, bir tanesi sıfır sıfır yirmi altı.
Bu kaçta ya?
Kanka kafayı yiyeceğim ya.
Gerçekten oldukça yakın roundlar.